Türkiye daha kısa bir süre önce altı yaşındaki çocuğa cinsel istismar skandalını günlerce konuştu ve tarikat cemaat kanalı ile bu gerici tarikat ve cemaatlerin özellikle küçük kız çocukları üzerinden travmatik etkisini en çarpıcı haliyle tanıklık etti. Daha bu skandalın yankıları yeni bitmişken bir skandal da Sakarya'da ortaya çıktı. İstanbul merkezli olan ve kendisini Sakarya'da İsmail Ağa cemaatinin geçtiğimiz aylarda ölen şeyhi Mahmut Efendi'ye bağlı olarak tanıtan Darül Erkam isimli derneğin Sakarya'da bulunan yurdunda yaşları sekiz on arasında değişen kız çocuklarının cuma akşamlarından pazar akşamlarına kadar yatılı kaldığı, derneğin çocukların ailelerini Milli Eğitim Bakanlığı'nın İslam'a aykırı olarak eğitim verdiği şeklinde propaganda ile ikna ederek İslami usullere uygun biçimde çocuklarını yetiştirmek üzere kendi yurduna aldığı ve aileler ile haftada sadece iki gün görüştürüldüğü ortaya çıktı. Darül Erkam isimli derneğin yaşları sekiz ile on arasında değişen kız çocuklarını yurttan çıkartmadığı belirtiliyor. Çocukların Eylül ayından bu yana kayıtlı oldukları devletin resmi eğitim veren okullarına hiç gönderilmediklerini görüyoruz. Darül Erkam isimli dernek çocukların yurtta kalmaları karşılığında ailelerden beş yüz ve bin T L arasında değişen miktarda ücret alıyormuş. Öte yandan haftanın beş günü derneğin yurdunda kalan çocuklarda belirgin değişimler gözleniyor, gözleniyor. Ne gibi? Derneğin yurdunda kalan kız çocukları eve geldiklerinde mesela kot pantolonlarını kesiyorlar ve bunun günah olduğunu söylüyorlarmış. Darül Erkam Derneği'ne gönderilen çocukların amca, dayı, hala, büyük baba gibi ikinci derecede akrabaları ise kız çocuklarının durumlarından endişe ettiklerini dile getiriyorlar. Darül Erkam Derneği'nin yurdunda kalan kız çocuklarından birisinin dayısı ve dedesi ise konuyu CİMER'e ve Sakarya Pamukova Kaymakamlığı'na verdikleri dilekçelerle şikayet ederek resmi kayıtlara geçirmişler. Ama gerek CİMER'e yapılan başvurular, gerek Sakarya Pamukova Kaymakamlığı'na yapılan başvurular sonuçsuz kalmış ve ailelere cevap verilmemiş. Tüm şikayetlere rağmen Darül Erkam Derneği kanunlara aykırı bu faaliyetlerine devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi makamları ise yapılan şikayetleri yürürlükte olan kanunları uygulamadan sessizce izliyorlar ve skandala ortak oluyorlar. Zafer Partisi olarak söz veriyoruz. Türk milletine söz veriyoruz. Türk devletini cemaatlerden geri alıp büyük Türk milletine, sahibine geri vereceğiz.